Ne zaman yattın sen? Ahmet. Ödümü kopardın, çocuk duyacak.
Evlilik yıl dönümü kutlamalarımıza biraz da burada devam etsek diyorum. Hı?
Bir şey soracağım.
Hı.
Sen hiç bana yalan söyledin mi?
Hoppala.
Cevap ver.
Verdim ya işte hoppala.
Ya Ahmet.
Ne alaka?
Ne bileyim, aklıma geldi işte. Bana karşı hep çok iyisin. Bir dediğimi iki etmiyorsun. Çok mutlu ediyorsun beni. Çok güveniyorum sana.
Sorun ne o zaman?
Sorun falan yok. Bilmem. Belki de bu kadar iyi bir insan olman garibime gidiyor. <laughs> Kimsenin kocası senin kadar iyi değildir herhalde.
Nurgül, bir kadın kocası iyi bir adam diye bu kadar dert edinir mi?
Hı.
Deli misin kızım sen?
Hiç bırakma beni.
Bırakmam.
Yalan söylemeyeceksin. Söz ver.
Söz.